Sevgili öğrenciler, sekizinci sınıflara yönelik hazırlanmış olan din kültürü, ahlak ve bilgisi örnek sorularının cevapları için yeniden sizlerle birlikteyiz. Birinci soruya baktığımız zaman uzmanlar Çin'in Wuhan şehrinde başlayan yeni tip koronavirüs salgınının vahşi hayvanların satıldığı hayvan pazarından yayılmış olabileceğini düşünmektedirler. Aşağıdaki ayetlerden hangisi bu konuyla doğrudan ilgili olabilir? A. Ey inananlar! İçki, kumar, putlar ve fal okları şey, şüphesiz şeytan işi pisliklerdir. Bunlardan kaçının ki saadete eresiniz. B şıkkı: Ey insanlar! Yeryüzündeki şeylerin helal ve temiz olanlarından yiyin. C. Yeryüzünde yaşayan bütün canlıların rızkı Allah'a aittir. D. Her can ölümü tadacaktır. Sonunda bize döndürüleceksiniz. Arkadaşlar, içindeki vahşi hayvanlar dinimizce yenilmesi haram olan vahşi hayvanlardandır. B şıkkına baktığımızda ise Yüce Allah bizlerden temiz ve helal olan şeylerden yememizi istemektedir. Yani cevabımız B şıkkı olacak. İkinci soruya geldiği zaman arkadaşlar, verilen ayette aşağıdaki kavramlardan hangisine vurgu yapılmaktadır? Kararını verdiğin zaman artık Allah'a dayanıp güven. Çünkü Allah kendisine dayanıp güvenenleri sever. Sevgili öğrenciler, bu ayet bizlere Allah'a güvenmemizi, Allah'a inanmamızı bizden istemektedir. Yani cevabımız tevekkül olacak. Üçüncü soruya geldiğimizde hangisi Allah'ın Hazreti Musa'yı desteklediği mucizeler arasında yer almaz? Seni kardeşinle destekleyeceğiz ve size öyle bir güç vereceğiz ki bu sayede size erişemeyecekler. Mucizelerimizle siz ve size tabi olanlar üstün geleceksiniz. Baktığımız zaman A. Asasının yılana dönüşmesi. Bu Hazreti Musa'nın bir mucizesidir. Elinin gözleri kamaştıracak şekilde parlaması, Kızıldeniz'in ikiye ayrılması. A, B ve C şıkları sevgili öğrenciler Hazreti Musa'nın birer mucizeleridir. D şıkkı altından buzağı heykeli yapması ise Hazreti Mus, şey, Hazreti Harun'un bir mucizesidir. Sevgili öğrenciler, dördüncü soruya baktığımızda aşağıdakilerden hangisi metinde yapılan tanım kapsamında değerlendirilmez?
Sadaka-i cariye, insanın ölümünden sonra da sevabı devam eden sadakadır. Etkisi devam eden kalıcı hayır işleri öldükten sonra da bu hayırları yapan kimselere sevap kazandırırlar. Yani sadaka-i cariye dediğimiz şey sürekli sadaka, insana sürekli hayır kazandıran sadakalardır. A. İnsanlığa yararlı bir buluş yapmak. B. Müslüman kardeşine gülümsemek. C. Hayırlı bir evlat yetiştirmek. D. Ağaç dikmek. Sevgili öğrenciler, A, C ve D şıkları sadaka-i cariyeye örnektir. B şıkkı ise günlük hayatta olan bir sadakadır. Yani cevabımız B şıkkı olacak.